Herkese merhabalar. Simple Present Tense geniş zaman ikinci bölümde olumlu, olumsuz ve soru cümlelerine değineceğiz. Örnek cümlelerimizle başlayalım. She usually swims at weekends. O genellikle hafta sonları yüzer. I sometimes drink milk. Ben bazen süt içerim. The restaurant always opens at eight o'clock. Restoran daima sekizde açılır. My mother cleans the home every week. Annem evi her hafta temizler. They run every morning. Onlar her sabah koşarlar. He washes his car on Sundays. O arabasını pazar günleri yıkar. Water boils at one hundred degrees Celsius. Su yüz derecede kaynar. I never speak English. Asla İngilizce konuşmam. Evet means yes in English. Evet İngilizce'de yes anlamına gelir. Hatırlayalım, ikinci, pardon, üçüncü tekil şahıslarda fiilin sonuna s takısı getirilirken I, you, we, they'de fiil olduğu gibi kalıyordu. We rarely go on a holiday. Biz nadiren tatile gideriz. Olumsuz cümlelerde don't ve doesn't yardımcı fiili kullanılır. I, you, we, they'de don't kullanılırken he, she, it üçüncü tekil şahıslarla birlikte doesn't kullanılır. Örnek cümlelerimizde I don't like tea. Ben çay sevmem. I don't go to work by car. Ben işe arabayla gitmem. He doesn't play the guitar. O gitar çalmaz. She doesn't cook. O yemek pişirmez. We don't play football very well. Biz iyi futbol oynamayız. They don't drink milk. Onlar süt içmezler. Soru cümlesi yapmak için I, you, we, they'de do başa getirilirken he, she, it'te de does başa getirilerek soru cümlesi oluşturulur. Do ve does ile başlayan soru cümlesi olduğu zaman cevabımız ya yes ya da no olur. Örnek cümlelerimize bakarsak eğer, does she swim at weekends? O hafta sonları yüzer mi?
Does the restaurant always open at eight o'clock? Restoran daima sekizde mi açılır? Does your mother clean home every weekend? Annen her hafta sonu evi temizler mi? Do they run every morning? Onlar her sabah koşarlar mı? Does he wash his car on Sundays? O arabasını pazar günleri mi yıkar? Does water boil at one hundred degrees Celsius? Su yüz derecede mi kaynar? Do you speak English? İngilizce konuşur musun? Does evet mean yes in English? Yes İngilizce'de evet anlamına mı gelir? Do you go on holiday every year? Her yıl tatile gider misin? Evet, soru kelimeleriyle birlikte kullanıldığı zaman do ve does ikinci yerde olur. Soru kelimeleri nedir? What, where, which, why, when, how gibi W H question dediğimiz e, soru kelimeleriyle birlikte yapıldığında do ve does ikinci yerde oluyor. Örnek cümlemize bir bakalım. Where do you live? Nerede yaşarsın? I live in Ankara. What do you usually drink? Genellikle ne içersin? When does she swim? O ne zaman yüzer? When does the restaurant open? Restoran ne zaman açılır? How often does your mother clean your home? Annen evi ne sıklıkla temizler? Why do they run every morning? Neden onlar her sabah koşarlar? Where does he wash his car on Sundays? O arabasını pazar günleri nerede yıkar? How does water boil at one hundred degrees Celsius? Su yüz derecede nasıl kaynar? Where do you speak English? İngilizceyi nerede konuşursun? Where do you go for holiday? Tatile nereye gidersin? Evet, soru kelimeleriyle başlayan cümle olduğu zaman do ve does da e, görüyorsunuz cümlelerimizde ikinci yerde olur. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki dersimizde zamanlarla yine devam edeceğiz. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.